Bismillahirrahmanirrahim. 28 Mayıs Çarşamba itibarıyla 6 Haziran Cuma gününün sabah namazı dahil olmak üzere bu Zülhicce ayının ilk 10 günüdür. Her sabah namazından sonra mutlaka 10 kere salavat getirelim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed diyebiliriz. Daha kısasını isteyenler de söyleyebilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyebiliriz. 10 kere istiğfar. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh diyelim. 10 kere de bu olsun. Uzun diyenler Estağfirullah el azim diyebilirler. 10 kere de kardeşlerim kelime-i tevhid, La ilahe illallah zikrini çekelim. 10'ar kere toplamda yani 10 salavat, 10 istiğfar, 10 kelime tevhid mutlaka sabah namazından sonra çekelim kardeşlerim. Cenab-ı Allah Zilhicce ayımızı mübarek eylesin. Nice bereketlere bizleri nail eylesin. Çevremizin çekmesi için paylaşalım, vesile olalım kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.